Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Altın Koridor'unda Ixia oynayacağız.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Video izledikten sonra hoşunuza gittiyse videoya beğeni atıp yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdiden teşekkür ederim.
Hepsini ez ve geç.
Sıradaki kahramanın hangisini olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Minyonlar doldu.
İyi seyirler.
<laughs> Hadi şu şovu patlatalım. Adım Ixia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız. Ha! Ha! Uyu ve bir daha uyanma. Gözüme kestirdim seni. Herkes sıraya.
İlk kan.
Ha! Eller yukarı. Herkes sıraya. Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum. Herkes sıraya. Onlara ciddi olduğumuzu gösterelim.
Katledildin.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi?
Düşman seri katile bağladı.
Rahat olsanıza biraz ya. Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Sen hiç bilmez misin?
Düşman katledildi.
Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar. Herkes sıraya. Sadece ezikler kurallara göre oynar. Ha! Ha! Eller yukarı. Herkes sıraya.
Düşman kana doymuyor.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Düşman katledildi.
Herkes sıraya.
Buraya kadar. Düşman kayıp. Toplan.
Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz. Dua edelim de bu şehirde kullanma kılavuzu olsun.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Herkes şuraya.
Geri çekil.
Çok kötü olmak çok iyi be. Herkes şuraya.
Geri çekil.
Ah kaos. Sen ne güzel bir ilham kaynağısın. Herkes şuraya.
Toplan.
Gözüme kestirdim seni. İlham patlaması.
Geri çekil. Seri katil. 2'de 2. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Herkes şuraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Uyu ve bir daha uyanma. Havai fişekler başlasın.
Durdurulamıyor.
Herkes şuraya.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Yat oğlum aşağı.
Seri katil.
Eller yukarı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamir etmek için yeni bir alet. Gözüme kestirdim seni. Herkes şuraya.
Ezip geçti.
Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Geri çekil.
Bir düşmanı katlettin.
İyiler asla kazanamaz. Herkes şuraya.
Durdurulamıyor. 2'de 2.
Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz.
Bir kuleyi yıktın. Efsanevi. 2'de 2.
Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
Bir kuleyi yıktın. Efsanevi.
Çok kötü olmak çok iyi.
Buraya kadar. Seri katil.
Dua edelim de bir ilham patlaması.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Uyu ve bir daha uyanma.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok. Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin.
Buraya kadar.
Herkes şuraya. Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Herkes şuraya.
Durdurulamıyor.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Ezip geçti. 2'de 2.
Tüh be, benim hatam. Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Ah Kaan, sen ne güzel bir ilham kaynağısın. Adım Ixia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Kuleniz saldırı altında.
Rahat olsanıza biraz ya. Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Herkes şuraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Adım Ixia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız. Gözüme kestirdim seni.
Efsanevi.
İyiler asla kazanamaz.
2'de 2. Kuleniz saldırı altında.
Onlara ciddi olduğumuzu gösterelim. Ah Kaos, sen ne güzel bir ilham kaynağısın.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Herkes şuraya.
Lord'da toplan.
Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Efsanevi.
Tüh be, benim hatam.
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Dua edelim de bu şeyin bir kullanma kılavuzu olsun.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti.
Herkes şuraya.
Efsanevi. Düşman 2'de 2 attı.
Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
Toplan.
Çok kötü olmak çok iyi be.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Herkes şuraya.
Efsanevi.
İyiler asla kazanamaz. Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin. Rahat olsanıza biraz ya. Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanırım.
Toplan. Efsanevi.
Tüh be, benim hatam. Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok.
Saldır. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Herkes şuraya.
2'de 2. Saldır.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda. Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Herkes şuraya.
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Adım Ixia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Herkes şuraya.
Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
İyiler asla kazanamaz. Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok.
Bir kuleyi yıktı. Üst kuleniz saldırı altında.
Rahat olsanıza biraz ya.
Lord'da toplan.
Gören de bunu ilk defa yapıyorum sanır.
Lord'da toplan. Seri katil buraya kadar.
Herkes şuraya. Uyu ve bir daha uyanma.
Herkes sıraya. Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Düşman katledildi.
Herkes sıraya. Eller yukarı.
Takımın lordu katletti. Toplan.
Keşke biraz da kafanı çalıştırsaydın.
Anlaşıldı.
Herkes sıraya.
Katledildi. Düşman katledildi.
Çok kötü olmak çok iyi be.
Toplan. Tamam. Düşman katledildi.
Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin.
Bir kuleyi yıktın. Düşman seri katile bağladı.
Erudüsyonun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Böyle olmamalı.
Buraya kadar. Seri katil. 2'de 2. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu kadar kaytarma yeter.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah Kaos, sen ne güzel bir ilham kaynağısın. Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz. Herkes sıraya.
Herkes sıraya.
Toplan! Düşman katledildi.
Uyu ve bir daha uyanma.
Saldır! Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü hazır. Saldır! Düşman katledildi.
Gözüme kestirdim seni.
Düşman katledildi.
Herkes sıraya.
Takımın lordu katletti.
O kadar atara gidere gerek var mıydı be yavrum? Havai fişekler başlasın.
Düşman katledildi. Zafer!
You're now rocking with the legendary stunt.